Bazen hadiseler üst üste biniyor. Farkında mısınız? İş karışıyor, sağlık karışıyor. Aynı anda Allah'a sergilemen gereken kulluk devreye giriyor. İbadetlerin, Kur'an'ın hakikatlerini anlaman hepsi ne oluyor? Üst üste denk geliyor. En sonunda sen şunu diyorsun. Ya bütün işlerim karışmış, ev bekliyor, bu kadar iş var. Bu namazı kim kılacak? Bu ibadetleri kim yapacak? Allah Azze ve Celle yanlışlıkla mı hayatını karıştırdı haşa? Kader miktar demek. Allah milimi milimine kaderinin o senaryosunu yazdı. Sadık mısın diye görmek için. Biz işimizden vakit kalırsa Allah'a kulluk yapacağız. Böyle bir şey olabilir mi? Habeşistan'ın ikincisine hicret ediyorlar Mekke'nin altıncı yılı. on üç yıl Mekke'de başlarına gelmeyen kalmıyor. yedinci yıl ile onuncu yıl arasında üç yıl boykota maruz kalıyorlar. Sonra Yesrib'e hicret edecekler. Bedir yaşanacak, Uhud yaşanacak, Hendek yaşanacak, Hudeybiye yaşanacak, ilahir. Yaşanacak da yaşanacak. Bu kadar imtihan yaşanacaklar. Her zaman Allah'ın tarafını seçecekler. Senin iki tane, üç tane işin üst üste birbirine gelecek. E kardeşim bu kadar iş varken Kur'an'ın hakikatini kim anlayacak diyeceksin. Sahabeye biraz hakaret olmuyor mu haşa? Yani onlar haşa bu yolu bilmiyordu. Boşuna ter akıttılar, kan akıttılar. Biz evden işe giderken bu yolu zaten çözeriz. Yani Hazreti Ömer'in göremediğini biz mi gördük şimdi? Çok enteresan yani. Zihniyetimizde bir zarar var. Bir problem var zihniyetimizde. Allah sadakatimizi ölçmek için işleri üst üste bindirdi. Yani o an senin şikayetçi olduğun hali yaratan bizzat söyle.